Hiç kendini tükenmiş, sıkışmış ya da hiçbir şeyin yolunda gitmediği bir durumda hissettin mi? Sanki dünyanın sonu gelmiş ve siz kocaman bir yığının altında kalmışsınız gibi. Bazen ne yaparsak yapalım o daralmış hissin içinden çıkamayız. Zihnin susmaz, stres azalmaz, hiçbir şey iyi hissettirmez. Ama işin aslı şu, bunu aşmanın yolları var. Gerçekten işe yarayan, seni güçlendiren ve hayat kaliteni yükselten yirmi beş harika beceriden bahsedeceğim bugün. Sağlıklı başa çıkma becerilerini bulmak için uzun zaman ayırabiliyoruz. Bugün sizlerle bunları rahatlıkla tek bir videoda bulabileceğiniz şekilde derledim. Konuya geçmeden önce merhabalar. Ben Nur Aydoğan. Londra'da travma odaklı çalışan bir terapistim. Ruh sağlığına dair farkındalık kazandırmak ve burada konuştuklarımızı uygulamaya döktüğünüzde hayatınızı değiştirecek faydalı içerikler yayınlıyorum. Bu güzel bölüme hoş geldin. O zaman konumuza geçelim. Öncelikle sağlıklı başa çıkma becerisi nedir? Birlikte bir ona bakalım. Hayatta yaşadığım herhangi bir durum ya da konuyla ilgili onunla uyumum ve kolay çözüm üretmem benim için oldukça önemli. Buna ait karakter özelliklerim ya da uygulamaya döktüğüm davranışlar aslında benim daha kolay şekilde atlatmamı sağlıyor. Stresimi daha kolay yönetmemi sağlayacak ya da azaltmamı destekleyecek teknikleri uygulamak hayati önem taşıyor. Eğer herhangi bir şeyin üstesinden gelmekten zorlanıyorsam buna yönelik çalışmalar yapmam gerekir. Sağlıklı başa çıkma becerilerini ikiye ayırarak anlatacağım. İlk bölüm dikkati dağıtma teknikleri, ikinci bölüm ise süreç içerisinde yapacağımız şeyler. O halde ilk olarak dikkati dağıtan teknikler üzerine konuşmaya başlayalım. İlk başa çıkma becerisi yürüyüş yapmak. Yürüyüş hem bedenimize hem de ruhumuza iyi gelen en basit ama en etkili yöntemlerden biridir. Sadece fiziksel sağlığımızı desteklemekle kalmaz. Aynı zamanda güneş ışığından D vitamini alarak ruh halimizi de olumlu yönde etkiler. D vitamini eksikliği depresif hissetmemize sebep olabilir. Bu yüzden düzenli olarak kontrol ettirmek önemli. Kapalı alanlarda uzun saatler geçirmek, ekrana fazlaca maruz kalmak ya da stresle başa çıkmak için sağlıksız yöntemlere yönelmek yerine birkaç dakika dışarı çıkıp temiz hava almayı deneyin. Bu küçük adım zihninizi tazelemek ve kendinizi daha iyi hissetmek için harika bir başlangıç olabilir. İkinci başa çıkma becerisi, güneşi izlemek. Bu benim en sevdiğim ve en etkili rahatlama tekniklerinden biri. Güneşli bir havada dışarı çıkıp yüzümü ışığa dönmek, o güneşe dönmek, gözlerimi kapatıp sıcaklığını hissetmek. Bana gerçekten iyi geliyor. O an ne kadar stres ya da endişeli olursam olayım, gözlerimi tekrar açtığımda her şeyin geçici olduğunu kendime hatırlatıyorum. Hiçbir duygu sonsuza kadar sürmez. Kötü düşünceler de zamanla kaybolur. Güneşin sıcaklığı bana her zaman bir tür huzur ve umut vermiştir.
Eğer sen de denersen belki aynı rahatlamayı hissedebilirsin. Üçüncü başa çıkma becerisi. Baloncuk üflemek. Evet, belki çocukların eğlencesi gibi görünüyor ama aslında yetişkinler için de harika bir rahatlama yöntemi. Baloncuk üflediğinizde onların büyüyüp havada kaybolduğunu görmek, süzüldüğünü görmek zihninizde hafifletici bir etki yaratacaktır. Hatta bunu bir metafor olarak kullanabilirsiniz. Her üflediğiniz baloncuğa bir kaygınızı, bir stresinizi yüklediğinizi hayal edin. Onlar havada süzülüp yok olurken içinizdeki yüklerin hafiflediğini hissedebilirsiniz. Basit ama etkili bir rahatlama yöntemi. Bence denemeye değer. Dördüncü başa çıkma becerisi. Çizin ve karalayın. Döngüler, çiçekler, hayvan figürleri ya da sadece rastgele şekiller. Ne çizdiğinizin gerçekten hiçbir önemi yok. Önemli olan o an dikkatinizi yönlendirebilmek. Karalamak, zihni meşgul eden olumsuz düşüncelerden uzaklaşmanın en basit ve etkili yollarından biridir. Üstelik bunu yaparken zayıf elinizi kullanmayı deneyebilirsiniz. Örneğin ben sol elimle çiziyorum çünkü sol elim daha az güçlü. Bu sayede daha fazla odaklanmam gerekiyor ve zihnim tamamen o ana yöneliyor. Dikkatini bir noktaya toplamak ve zihnini dinlendirmek için harika bir teknik. Beşinci başa çıkma becerisi. Uzman desteği almak. Bazen kendi başımıza denediğimiz yöntemler yeterli gelmeyebilir. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım ruh halimiz düzelmiyor ya da giderek kötüleşiyorsa bir uzmandan destek almak en sağlıklı adımdır. Zorlandığımız konuları erken ele almak çözümü de kolaylaştırır. Aylarca hatta yıllarca beklemek yerine hislerimizi ciddiye alıp profesyonel destek almak hem zihinsel hem de duygusal olarak bizi güçlendirir. Zamanla kökleşen olumsuz düşünceler ve duygusal yükler çok daha fazla yorucu hale gelir. Eğer kendinizi sürekli yorgun, mutsuz ya da çıkışsız hissediyorsanız yardım istemekten çekinmeyin. Burada size Albis Terapi'den bahsetmek istiyorum. Eğer siz de hayatınızda herhangi bir konuda tıkandığınızı, çıkış yolu bulamadığınızı hissediyorsanız Londra'da kurmuş olduğum Albis Terapi Danışmanlık Merkezi ile iletişime geçebilirsiniz. Albis Terapi bünyesinde sadece alanında yetkin ve uzman ruh sağlığı arkadaşlarımla birlikte Türkiye dahil yirmiden fazla ülkeye hizmet veriyoruz. Açıklamadaki linklerden bize ulaşabilirsiniz. Altıncı başa çıkma becerisi. Boyama yapmak. Pastel boya, keçeli boya, sulu boya, ne kullandığınızın pek bir önemi yok. Önemli olan renkleri kağıda dökmek ve zihninizi serbest bırakmak. Boyama yapmak sadece rahatlatıcı bir aktivite değil, aynı zamanda duygularınızı ifade etmenin de güçlü bir yoludur. Bazen koyu renkler kullanarak içsel bir yoğunluğu dışa vurabilirsiniz. Bazen de canlı renklerle içinizdeki enerjiyi yansıtabilirsiniz. Renklerin kağıda yayılışını izlemek bile zihninizi boşaltmanıza yardımcı olacaktır. Belki daha önce denemediniz ama buna bir şans verin.
Belki de ihtiyacınız olan şey tam da budur. Yedinci başa çıkma becerisi. Bulmaca çözmek. Bulmacalar sadece eğlenceli bir uğraş değil, aynı zamanda zihninizi olumsuz düşüncelerden uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Sudoku, kelime avı, satranç ya da klasik çapraz bulmacalar. Sevdiğiniz bir türü seçerek dikkatinizi belli bir noktaya yoğunlaştırabilirsiniz. Zihin genellikle alışkın olduğu düşüncelere tutunma eğilimindedir. Bu yüzden olumsuz bir ruh halinden çıkmak zaman alabilir. Ancak ne kadar çok tekrar ederseniz dikkatinizi başka bir yöne çevirmek o kadar kolaylaşır. Kafanızın çok dolu olduğu anlarda bir bulmaca çözmeyi deneyin. Belki düşündüğünüzden daha fazla işe yaradığını fark edeceksiniz. Sekizinci başa çıkma becerisi. Motive edici cümleler yazmak. Kendinize küçük hatırlatmalar bırakmak düşündüğünüzden çok daha etkili. Olumlu ve motive edici cümleleri yazıp evinizin çeşitli yerlerine koyarak gün içinde farkında olmadan bile kendinizi destekleyebilirsiniz. Ben genellikle duvarlara yapıştırıyorum ve her gördüğümde bana iyi hissettiriyor. Örneğin benim favori cümlelerimden birisi. Yavaşla. Çünkü hayat bazen o kadar hızlı akıyor ki farkında olmadan koşturmaya devam ediyoruz. Bu kelime bana sakinleşmem ve anın tadını çıkarmam gerektiğini hatırlatıyor. Siz de kendinize anlam ifade eden bir cümle belirleyebilir ve bunu görebileceğiniz bir yere yazabilirsiniz. Bazen en küçük hatırlatma bile büyük bir fark yaratır. Dokuzuncu başa çıkma becerisi. Temizlik yapmak. Etrafınızdaki ortamın düzeni, zihninizin iç dünyasını da doğrudan etkiler. Odanızı toplamak, masanızı düzenlemek ya da sadece fazlalıklardan kurtulmak bile rahatlatıcı bir etkiye sahiptir. Eğer temizlik yapmayı seviyorsanız bu süreç sizin için terapi gibi olabilir. Ancak sevmeseniz bile küçük bir düzenleme bile fark yaratabilir. Dağınık bir ortam genellikle zihinsel karmaşayı arttırır. O yüzden bir köşeyi bile toparlamak kendinizi daha hafif ve rahat hissetmenize yardımcı olacaktır. Unutmayalım ki bazen küçük bir değişiklik bile ruh halimizi oldukça iyi yükseltir. Onuncu başa çıkma becerisi. Müzik dinlemek. Müzik, ruh halimizi doğrudan etkileyen en güçlü araçlardan biri. Bizi motive eden, enerjimizi yükselten ya da sakinleştiren parçalar zihnimizi olumlu yönde değiştirir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Eğer kendinizi depresif hissediyorsanız melankolik veya hüzünlü şarkılara yönelmek yerine enerjinizi artıracak parçaları tercih etmek faydalı olacaktır. Doğal sesleri, enstrümantal müzikler veya sizi rahatlatan tınılar da bu konuda oldukça etkili olabilir. Müzik seçimlerinizi bilinçli yaparak ruh halinizi dengelemek ve kendinizi daha iyi hissetmek için bu güçlü aracı kullanabilirsiniz. on birinci başa çıkma becerisi. Kitap okumak. Bir kitabın içine dalmak, bulunduğunuz gerçeklikten kısa bir mola almak gibidir. Zorunlu olarak okumanız gereken kitaplardan ziyade size iyi gelen, ruhunuzu besleyen kitapları seçmek bu süreci çok daha keyifli hale getirir. Eğer odaklanmakta zorlanıyorsanız sesli kitap dinlemek de harika bir alternatif olabilir. Hikayeler, bilgiler veya farklı dünyalar arasında kaybolmak zihninizi dinlendirmeye ve olumsuz düşüncelerden uzaklaşmaya yardımcı olacaktır.
Kendinize küçük bir okuma köşesi yaratın ya da kulaklığınızı takıp sesli kitap dünyasına dalın. on ikinci başa çıkma becerisi. Egzersiz yapmak. Hareket etmek sadece bedenimizi değil, zihnimizi de yenileyen en güçlü araçlardan biri. Düzenli egzersiz yapmak endorfin salgısını artırarak daha mutlu ve enerjik hissetmemizi sağlar. Bazen ağrıları hafifletir, bazen de zihnimizdeki yükleri azaltır. Koşmak, yürüyüş yapmak veya basit bir egzersiz bile düşüncelerimizi toparlamamızı ve problemlere farklı bir açıdan bakmamıza yardımcı olur. Hem bedenimizi güçlendirmek hem de ruh halimizi dengelemek için hareket etmeyi bir alışkanlık haline getirebilmek önemli. Hadi küçük bir adımla o zaman en yakın zamanda başlayın. on üçüncü başa çıkma becerisi. Derin bir nefes almak. Şahsen aldığım nefesi iki katını vererek rahatlamayı seviyorum. Bu bedenimin ve zihnimin daha da ferahladığını hissettiriyor. Eğer rahatlamak yerine enerjiye ihtiyacım varsa ayağa kalkıp silkelenmek, elini kolunu sallamak ve biraz hareket etmek de rahatlatıcı olabilir. on dördüncü başa çıkma becerisi. Dizi izlemek, oyun oynamak. Bazen gerçek dünyadan kısa bir mola almak iyi gelecektir. Sevdiğiniz bir diziyi izlemek ya da kendinizi oyunun akışına kaptırmak sizi farklı bir dünyaya taşıyarak zihninizi rahatlatacaktır. Bu tıpkı kitap okumak gibi. Dikkatinizi başka bir yöne çevirmenize ve stresinizi azaltmanıza yardımcı olur. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Bunu sürekli bir kaçış yolunu haline getirmemek. Her sıkıntı yaşadığınızda diziye ya da oyuna sığınmak yerine ara ara keyif almak için tercih ederseniz bu yöntem sizin için sağlıklı ve faydalı bir başa çıkma becerisine dönüşecektir. Önemli olan dengeyi korumak. on beşinci başa çıkma becerisi. Arkadaşına mesaj atmak. Zor zamanlarda her şeyi tek başına halletmeye çalışmak insanı fazlasıyla yorar. Ben her şeyin üstesinden yalnız gelebilirim düşüncesi güçlü görünse de aslında oldukça yıpratıcı. Bazen sadece sevdiğiniz birine mesaj atmak ya da kısa bir telefon görüşmesi yapmak bile sizi rahatlatabilir. Önemsendiğinizi, yalnız olmadığınızı hissetmek o anki sıkıntınızı hafifletir. Unutmayın ki yalnız hissetmek problemi daha da büyütür. Kendinizi kötü hissettiğinizde birine ulaşmaktan çekinmeyin. on altıncı başa çıkma becerisi. Diyalektik düşünme. Hayatta her şey siyah veya beyaz değildir. Birbirine zıt gibi görünen iki şey aynı anda aynı yerde var olabilir. Örneğin ben iyi bir insanım ama bazen olumsuz düşüncelerim olabilir. Bu ve bu beni kötü biri yapmaz. Sadece insan olduğumu gösterir. Düşüncelerimiz her zaman gerçeği yansıtmaz ve duygularımız geçicidir. Kendinizi bu tür düşünceler yüzünden suçlamak yerine onları fark edip kabul etmek çok daha sağlıklı bir yaklaşımdır. Hayata daha dengeli bakmayı öğrendiğinizde Zihinsel yükünüzün hafiflediğini fark edeceksiniz. on yedinci başa çıkma becerisi. Dürtü kayıtları tutmak. Bazen zor anlarda verdiğimiz tepkileri fark etmeden otomatik olarak tekrarlarız. Bu döngüyü kırmanın en etkili yollarından biri dürtü kayıtları tutmaktır. Karşılaştığınız bir problemde kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu durumda hangi dürtülerim devreye giriyor? O anda ne hissediyorum? Bu davranışı sergileyerek ne elde etmeyi umuyorum? Asıl ihtiyacım ne olabilir? Bu tür kayıtlar sadece o anki duygularınızı anlamanızı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda panikle karar vermek yerine daha bilinçli ve sağlıklı tepkiler geliştirmenize yardımcı olur. Zamanla kendinizi daha iyi tanıdığınızı ve başa çıkma yöntemlerinizi dönüştürdüğünüzü fark edeceksiniz. on sekizinci başa çıkma becerisi, duygu çizelgeleri kullanmak. Bunu bir nevi duygu günlüğü tutmak da diyebiliriz. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde nasıl hissettiğimizi fark etmeye bile zaman ayıramayabiliyoruz. Bu yüzden günün bir noktasında, belki akşamüstü ya da gece, kendi içimize dönüp o gün yaşadıklarımızı ve hissettiklerimizi anlamaya çalışmak önemli bir adım. Neden öfkelendim? Neden kaygılandım gün içinde? O an beni tetikleyen neler vardı? Bu farkındalık duygularımızın kaynağını daha iyi anlamamızı sağlar ve kendimizle kurduğumuz bağı güçlendirir. Kendi hislerimizi keşfetmek ve anlamlandırmak zihinsel iyi oluşun en önemli adımlarından biridir. Kendinize bu zamanı tanıyın. on dokuzuncu başa çıkma becerisi. Duygu kelime kolajları. Duygularınızı anlamlandırmanın ve onlarla başa çıkmanın yaratıcı bir yolunu arıyorsanız duygu kelime kolajları tam size göre. Bir kağıdın ortasına o an hissettiğiniz duyguyu yazın ve etrafına bu duyguyla ilişkili kelimeleri, anıları veya hissettirdiklerini ifade eden küçük çizimleri ekleyin. Bu yöntem zihninizdeki duyguları görselleştirerek onları daha somut hale getirmenize yardımcı olur. Bazen içimizde olup biteni anlatmak zordur. Ancak kelimeler ve görsellerle ifade ettiğimizde bu duyguları işlemek çok daha kolay hale gelir. Kendinizi daha iyi hissetmek ve iç dünyanızı keşfetmek için bu tekniği deneyebilirsiniz. yirminci başa çıkma becerisi. Kendinde beğendiğin şeyleri yazmak. Bazen kendimize karşı fazlasıyla eleştirel olabiliriz ve bu motivasyonumuzu düşürür. Oysa kendimizle ilgili beğendiğimiz şeyleri fark etmek ve bunları yazıya dökmek, özgüvenimizi arttırmanın ve kendimizi daha iyi hissetmenin harika bir yoludur. Başkalarının hakkımızda söylediklerinden çok kendi kendimize verdiğimiz mesajlar zihnimizde daha kalıcıdır. Bir kağıda kendinizle ilgili sevdiğiniz özellikleri ya da içinde bulunduğunuz durumla ilgili olumlu noktaları yazın. Hatta bunları küçük bir kutuda saklayıp ihtiyaç duyduğunuzda tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Bu yöntem sadece anlık bir moral kaynağı değil, aynı zamanda kendinize olan bakış açınızı güçlendiren etkili bir duygu düzenleme tekniğidir. Küçük de olsa kendinizde sevdiğiniz şeyleri hatırlamak sizi düşündüğünüzden daha fazla güçlü hissettirecektir. yirmi birinci başa çıkma becerisi.
Günlük tutmak. Günlük yazmak sadece yaşananları kaydetmekten ibaret değildir. Aynı zamanda duygularınızı düzenlemenin, düşüncelerinizi netleştirmenin ve iç dünyanızla bağlantı kurmanın harika bir yolu. Eğer her gün vakit ayıramıyorsanız haftalık olarak da yapabilirsiniz. Bu süreçte sadece nasıl hissettiğinizi değil, aynı zamanda şükrettiğiniz, sizi mutlu eden şeyleri de yazmak çok önemli. Zihnimiz bazen olumsuza odaklanmaya fazlaca meyillidir. Ancak minnet duyduğumuz şeyleri fark ettiğimizde bakış açımız değişir ve kendimizi daha iyi hissederiz. Günlük tutmak farkındalığınızı artırır ve zihninizi rahatlatır. Bugün belki birkaç satırla başlamaya ne dersiniz? yirmi ikinci başa çıkma becerisi. Genç veya yaşlı halinize mektup yazmak. Bazen geçmişe dönüp çocukluk veya gençlik halimize söylemek istediğimiz çok şey olduğunu fark ederiz. Belki o zamanlar ihtiyacımız olan bir cümleyi duymadık. Belki de o yaşlardaki halimize sarılıp her şey yoluna girecek demek isterdik. İşte bunu yapmanın en güçlü yollarından biri kendimize mektup yazmak. Eğer gençseniz gelecekteki halinizi yazabilirsiniz. Çünkü kimse geleceğine kötü şeyler yazmak istemez. Bu yüzden kendinizi hayallerinizin gerçekleştiği güçlü ve mutlu bir versiyonunuz olarak hayal edin ve ona seslenin. İçinde bulunduğunuz sıkıntılı durumdan çıkmış, daha güçlü biri olduğunuzu düşünerek yazmak umudunuzu arttırır ve içinde bulunduğunuz karamsar ruh halinden çıkmanıza yardımcı olur. Belki bugün kendinize söyleyecek çok şeyiniz vardır. Bir kalem alın ve içinizden geldiği gibi yazmaya başlayın. yirmi üçüncü başa çıkma becerisi. Bizi üzen insanlara mektup yazmak ama göndermemek. Hepimizin içimizde biriktirdiği, söyleyemediğimiz ya da söylemekten çekindiğimiz duyguları vardır. Öfke, kırgınlık, hayal kırıklığı. Bazen bunları dile getirmek zordur. Bazen de karşımızdaki insanın anlamayacağını düşünüp içimize atarız. Ama bu duyguları içimizde tutmak yerine bir kağıda dökmek düşündüğünüzden çok daha rahatlatıcıdır. Mektubu yazarken kendinizi sansürlemeyin. Aklınızdan geçen her şeyi özgürce yazın. Ve sonra o mektubu okuyup kendinize şu soruyu sorun. Gerçekten hala aynı yoğunlukta hissediyor muyum? Çoğu zaman yazıya dökülen duyguların aslında zihnimizde büyüttüğümüz kadar büyük olmadığını fark ederiz. Bu mektubu saklamak zorunda değilsiniz. Yırtıp atmak, yakmak ya da suya bırakabilirsiniz. Önemli olan onu serbest bırakıp içinizde taşımaya devam etmemek. Bazen vedalaşmak en büyük özgürlüktür. yirmi dördüncü başa çıkma becerisi. Duygularının bedene yansımasını fark et. Duygular sadece zihnimizde değil, bedenimizde iz bırakır. Stresliyken omuzlarımızın kasıldığını, kaygılıyken nefesimizin hızlandığını ya da farkında olmadan dişlerimizi sıktığınızı hiç fark ettiniz mi? Bedenimiz zihnimizin sessizce konuştuğu yerdir. Bu yüzden bir an durup kendinize şu soruyu sormak önemli. Şu an vücudumda nasıl bir gerginlik hissediyorum? Bunun kaynağı ne olabilir? Belki aklınızdan geçen olumsuz düşünceler, belki de fark etmeden içinizde tuttuğunuz bir duygu sizi sıkıştırıyor. Bunu fark etmek bile üzerinizdeki yükü hafifletecektir. Derin bir nefes alın Vücudunuzu tarayın ve stresi taşıdığınız noktaları gevşetmeye çalışın. Küçük bir farkındalık bile büyük bir rahatlama sağlar. yirmi beşinci başa çıkma becerisi. Senin kendine ait olan başa çıkma becerin. Buraya kadar paylaşılan başa çıkma yöntemlerinin yirmi dört tane olduğunun farkında olabilirsin. Peki yirmi beşinci sağlıklı başa çıkma becerisi sende ne? Olumsuz zamanlarda kullandığın ve gerçekleştirdiğinde rahatladığını hissettiğin bir yöntemi paylaşabilirsin. Yorumlara bunu bırakarak senin yazdıklarını gören başka biri de bundan faydalanmasına yardımcı olabilirsin. Hayattaki deneyimlerin ve burada paylaşılan bilgilerle birlikte sağlıklı bir zihin ve beden için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.